Karargâh daha var. Neden durduk?
Karargaha yaklaştık. Ama ortalıkta ne bir gözcü ne de bir asker var. Bu sessizlik hayra alamet değil.
Hain! Gebertin hepsini!
Küffarın bağrı örs. Elinizdeki pusatlar çekiştir. Haydi yiğitlerim. Ya Allah!
Ya Allah!
Bir an için haber alamadınız diye içime bir korku düştü yeğenim.
Tacir Razen haberi vakitlice yetiştirdi çok şükür.
Hamdolsun.
Alexander, Razen üzerinden kurduğu tertibi işler sana dursun.
O vakit İnal Bey Alexander'ı karargaha saldırmaya ikna edemedi.
Şimdi Alexander, atasının gözüne girebilmek için bizden toprak koparmaya mı yeltenir? Ne diye yönünü Hünerli köyüne çevirsin ki? Orayı alıp ne yapacak?
Bir karış dahi toprak alamaz. Ama ona vereceğimiz karşılık ile bugüne dek atasından almadığı öğüdü bizden alacak. Görülecek bir işim var. Bekleyin. Razen!
Buyur beyim.
İn arabadan. Alexander'ın tertip ettiğini söylediğin şu Hünerli köyü baskını. Böylesine mühim ve gizli konuşulması gereken bir tertibi. Sen nasıl işittin de hele?
Beyim ben...
Ve dahi o köyün dört bir yanı bataklıktır. Alexander onca köyün arasında ağır zırhlı birlikleriyle girecek başka bir köy bulamadı mı? Şimdi bana gerçeği de.
Alem ellerinde rehin beyim. Yüzbaşı Alexander'ın zoruyla size yalan söyledim.
Ya Yınal Bey?
Asıl haber ondadır. Alexander'ı karargaha saldırmak için ikna ettiğini söylememi istedi.
Var olasın Yınal Bey. Hain yaftası yemeği, canın pahasına düşmanın inine girmeyi göze aldın. Var ol.
Bu uğraşta senin de payın az değil Alparslan Bey. Ali Selçuk var olsun. Surmaran'ın Alexander Batyus birkaç gözcü muhafız dışında eli pusat tutan kimse yok yani.
O vakit can yitirmeden kazanacağımız zafere koşalım. Hayda yiğitlerim, menzile, Surmarı'ya!
Sen ne ararsın burada Öke? Ne ararsın burada?
Çok şükür kavuşturana Yınal Bey'im. Ben senin canın için kaygı güderken sen Alparslan'la yaptığın tertibi benden mi saklarsın?
Sakladıysak elbet bir sebebi var. Sen nereden gelirsin onu söyle evvela.
Sana Ali Selçuk tahtına giden yolu açtım Yınal Bey. Oradan gelirim.
Beyim, Tomruk hazırdır.
Sağ ve sol kanatlara ayrılıp hana iki kol halinde yanlardan yaklaşacağız. Surlar ok menzilimize girdiği vakit evvelce gözcülerini indireceğiz. Ardınca da yine iki kol halinde kapıya yürüyeceğiz. Süleyman, sol kanat sende kardeşim. Erbaskan avarası seninle gelecek. Siz de sağ kanattan benimle geleceksiniz. Bu ticaret hanı, Ani'nin kalbidir yiğitlerim. Ani'ye giden yolda evvela bu kalbi fethetmek gerek. Hayda! Hak yardımcınız ola.
Haydi bismillah. Ya Allah.